Kıyamet günü pişmanlık ve üzüntü günüdür. Büyük kurtuluş günüdür. Dünyanın hevasına uyup, lezzetlerin ve şehvetin peşinden koşup, nefsine uyup da günah batağında sürüklenen kişi için üzüntü ve keder günüdür. Dinini yaşayıp Allah'ın emirlerini ihlasla yaşayan kişiye kurtuluş günüdür. Birçok gerçekleşecek zor olaylar vardır. Bu olayları Kur'an-ı Kerim gizlemiş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıp tefsir etmiştir. Bu büyük günde önemli olan olaylardan biri de insanlardan yüzüstü cehenneme sürülecek olanlar. Peki nasıl yüzüstü sürüklenecekler? Bu videoda bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kıyamet günü büyük olaylar gerçekleşecek. İnsanlar üryan olarak haşir olacaklar. Hazreti Ayşe radıyallahu anhe şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizler yalın ayak, çıplak, sünnetsiz olarak toplanacaksınız diye haber verdi. Hazreti Ayşe şöyle devam etti. Ben de ya Resulallah, erkekler ve kadınlar birbirlerine avret yerlerine bakarlar dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, haşır işi onların bunu düşünmelerinden bile çok şiddetli ve çetindir buyurdu. Bu kıyamet gününün çok şiddetli olacağına, tehlikesinin büyük, dehşetinin çok korkunç olacağına delalet eder. Allah'ım kıyametin dehşetinden, tehlikesinden bizi muhafaza eyle. Kıyamet günü çok şiddetli, dehşet verici olaylar gerçekleşecek. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizler yalın ayak, çıplak, sünnetsiz olarak toplanacaksınız buyurmuştur. Şair diyor ki mahşerde insanların çoğu çıplak olacak. Ancak dine uygun yaşayan örtülü olur. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kıyamette yalın ayak, başı açık ve sünnetsiz haşrolunur. İlk elbisesi giyinmiş olan İbrahim Aleyhisselam'dır. Allahu Teala dostum İbrahim giyinsin ki insanlar onun faziletini bilsinler buyuracaktır. Ondan sonra diğer insanlar amelleri nispetinde giydirilir. Tirmizi Ebu Hureyra radıyallahu anh'ten rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey kıymetli izleyiciler, öğreticimiz, peygamberimiz, sevgilimiz, kıyamet günü şefaatçimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirin. Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar kıyamet günü üç sınıf halinde mahşer yerinde toplanacaklardır. Bir grup binekli, bir grup yaya, bir grupta sürünür durumdadır. Ashab, ey Allah'ın Resulü, yüzüstü nasıl yürüyecekler dediler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onları ayakları üzerinde yürütmeye kadir olan Allah yüzleri üstünde de yürütmeye kadirdir. Onlar her tümsekten ve dikenden yüzleriyle sakınacaklardır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ اِلَى جَهَنَّمَ اُولَٰئِكَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضَلُّ سَب۪يلًا. Yüzüstü cehenneme sürülecek olanlar, evet işte onların yerleri en kötü yer, yolları da en yanlış yoldur. İşte bu insanlar asi olup Allah'a karşı gelen isyankarların kıyamet günü hesabı bu şekildedir. Dünya hayatında onları ayaküstü yürüten Allah Celle Celaluhu elbette kıyamet günü onları yüzüstü yürütmeye de kadirdir. Şayet Allah Subhanahu ve Teala dileseydi dünyada da bunu gerçekleştirir. Çünkü bunlar kafir, inkarcılar. Allah'a yönelmeyip dünya hayatında boş lezzetler, nefsi heva peşinde koşup tevazu bilmeyip böbürlenirler. Alınları secdeye varmayıp Rabbin huzuruna durmazlar. Taberi bu ayetin tefsirini şöyle açıklar. Yüce Rabbimiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Habibine hitaben, ey Muhammed, bu inkarcılar sana Kur'an ona bütünüyle bir defada indirilseydi ya diyenlerdir. İşte her kim bu inkarcı küfür toplumuna uyar, onlar gibi olursa yüzüstü cehenneme sürülecektir. Evet işte onlar yerleri en kötü yer, yolları da en yanlış yoldur. Onlar cehenneme götürülürler. Bu dünya ve ahirette istikrarlı kötülüktür. Ve ekleyerek onları ayakları üstünde yürüten yüzüstü yürütmeye de kadirdir buyurmuştur. Kafirin yüzüstü haşr olunmasındaki hikmet ise dünya hayatındaki boş heveslere, eğlendirmeye harcadığı için bunun karşılığı olarak Allah Celle Celaluhu kıyamet günü onu yüzüstü haşreder. Dünya hayatında alnını secdeye koymamasının karşılığıdır bu. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمِهَادِ. Resulüm, inkar edenlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. Allah muhafaza, kişi ateşe yakınlaşmadan önce parmakları, azaları korkudan ürkererek korkunç cehennem ateşinin sesini duyarlar. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ ra'ethum min mekânin ba'idin semi'û leha tegayyuzan ve zefîrâ. O ateş uzak bir yerden kendilerine görününce homurdanmasını ve uğultusunu işitirler.
Ve ateş onları yutup içine aldığı zaman ateşin dehşetini hissedecekler. Pişmanlıklarını dile getirecekler. Tekrar ikinci defa dünyaya gelmeyi temenni edecekler. Bismillahirrahmanirrahim. وَقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Onların ateşin karşısında durulup da ah keşke dünyaya geri gönderilsek de bir daha Rabbimizin ayetlerini yalan saymayıp inananlardan olsak dediklerini bir görsen. Daha sonra Rab Teala dünyada kibir ile yürüyenleri en kötü, rezil, hüsran bir şekilde hesaba çekecek. Çünkü onlar dünyada kibir ile yürür, insanlara zulmederlerdi. Göklerin ve yerin sahibi Rabbimize karşı kibirli, insanlara karşı kibirli, tevazudan yoksun idiler. Zillet ve utanç bir şekilde haşr olurlar. İnsanlar onlardan geri durur. Bunlar dünya hayatında tevazudan yoksun, kibirli, zalim kişilerin ahiretteki durumudur. Daha sonra dilenciler haşrolunur. Onlar ki durumları çok iyi olmasına rağmen insanlardan para talep ederler. Yüzleri tırmalanmış, dehşet verici halde gelirler. Bazı alimler bunları yüzüstü melekler sürükleyerek çekecektir buyururlar. Bazı alimler ise bunun mecaz anlamda olduğunu, yani onun kötü haliyle hüsran haline delaleten hesaba çekileceğine işaret ederekten böyle derler. Allah'ım sevdiğin ve razı olduğun şekilde bizleri yaşat. Allah'ım sevdiğin ve razı olduğun şekilde ruhumuzu kabzet. Bizleri sevdiğin ve razı olduğun bir şekilde haşreyle. Merhametinle bizleri azapsız sorgusuz Firdevs cennetine girenlerden eyle. Sevdiğin ve razı olduğun işlerde bizleri muvaffak kıl. Şükrünü, ibadetini yaşamamızda bize yardım eyle. Allah'ım bizleri dünya ve ahirette doğru söz üzere sabit eyle. Şüphesiz Allah her şeyi en iyi bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.